Değerli arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle bir önceki şu kutu sınıfının içindeki iki tane sınıfı arkadaşlar farklı iki tane dosyaya, yani iki tane Java sınıfına ayırdık. Yani önceden bu ikisi böyle birlikte arkadaşlar, yani yani burada bulunuyordu. Bakın bir tane Java sınıfının içinde bulunuyordu. Yani ismi de kutu isimli Java sınıfı. Ama şimdi biz bunları ayırdık arkadaşlar. Yani ikisini de şöyle fiziksel olarak birbirinden ayırdık. Şimdi bir bakalım. Aslında hiçbir farkı yok. Yani yapı olarak hiçbir farkı yok ama ben yine de kod bölümlerini size göstereyim. Bakın burada hangisini seçerseniz onun yani içini de görmektesiniz. Şöyle ekranı büyüteyim. Arkadaşlar yine şöyle bakın, aynı yapı, yani sadece şu kutu sınıfı bir başka sınıf olarak bizim önümüzde. Şurası da hesap tarafı arkadaşlar. Bakın sadece önündeki public kelimesi eklendi. Burası önemli. Yani bunu böyle altına da yazabilirsiniz. Ben böyle ayırdım sadece. Bakın sadece public kelimesi önüne eklendi. Çünkü kendine ait bir Java dosyası var. Peki ya public bulunmasa bu çalışır mıydı? Arkadaşlar bu yine çalışır. Yani varsayılan olarak yani yine çalışır. Ama hani Java'da bir sınıfı biz ilk defa böyle yani oluşturduğumuzda mesela bakın şöyle gelelim şuraya. Şöyle bakın şuradan bir tane bir class alalım. Mesela şöyle deneme diyelim. Bakın ben öylesine yazdım bunun adını arkadaşlar. Şu önündeki public'i görmeniz için. Yani onu bırakacaktır. Bunu hemen sileyim. Evet. Şimdi buraya baktığımda yine aynı. Yani bir önceki sınıfla arkadaşlar her şey aynı. Her şey aynı. Sadece ben bu iki sınıfı böldüm arkadaşlar. Yani sınıflara ayırdım. Çünkü Java'da siz böyle e, yani kodlarınızın hepsini getirip bir tane Java sınıfının içine koyamazsınız. Ama eğer ki aynı işi gören sınıflarsa bunlar, yani böyle iki üç tane ise, yani fazla da değil, yani böyle bu şekilde ise şöyle tek bir dosyada tutabilirsiniz. Ama genelde arkadaşlar şöyledir. Yani sınıflar böyle e, ayrılmıştır. Yani bu şekilde kullanılır ve sınıflar birbirlerini çağırırlar. Mesela bakın şurada şurada mesela kutu isimli sınıf var. Bu kutu isimli sınıfın içine gidebilmem için onun tipinde bir nesneye, yani bana onun tipinde bir nesne lazım. Bakın burada da o nesneleri yani burada tanımladık ve onların üzerinden istediğimiz gibi istediğimiz gibi işimizi hallettik. Hatta bunu da şöyle bir çalıştıralım. Bakın hesap beş diyor. Yani aynı sonuçları aldık arkadaşlar. Yani birebir aynı. Bunu sadece bu derste sizinle paylaşmak istedim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.